Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tahanın kanalını tanıtıyorum. Başlayalım. Arkadaşlar biz Ta ekipmanlarını tanıtmış. Roblox çekmiş. Şu Roblox bölümleri kendi çekti. Roblox bölüm 2, bölüm 3'ü biz çektik. Benim kanalımı çekmiş. Bir de arkadaşlar bölüm 2 biz izleyelim. Biri siz izlersiniz. 2'de ben varım, 3'te de ben varım herhalde. Başlıyorum. Niye ses gelmiyor? Arkadaşlar ben ses gelmesi çözüp geliyorum.
Bak.
Evet arkadaşlar geldim.
Abi gold zombi gel.
Şu an izliyoruz arkadaşlar videoyu size.
Sen zombi arkandan kovalıyor. Öldürüyor şu an zombi.
Haha.
Aga iç kalma.
Arkadaşlar şu an çok güzel bir oyunmuş ya. Arkadaşlar ben eskiden bu ne diye söyleniyordum.
Mal.
Şu an arkadaşlar oynuyoruz.
Zombi bak şimdi bak. Böyle işe yarıyor. Bir koyuyor. Zombi böyle bir uç.
Gel lan sokuk. Gel.
Abi 55 canım kaldı senin.
Aga benim daha full sayılır.
90.
Lan bunlar benim killerimi alıyorlar.
Abi gel.
Evet arkadaşlar böyle videoyu gördüğünüz.
Arkadaşlar bu oyun şöyle içten oynama. Altın!
Evet arkadaşlar gördüğünüz.
Yer astı. Geber.
Altın değil, normal o.
Altın lan.
Böyle.
Lan ne
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi de seviyorum. Bay bay.